Hepinize merhaba arkadaşlar, ben alicuts arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber özledim. Onu özledim. CSGO'yu özledim. Bugün arkadaşlar CSGO'yu geri getireceğiz. Bir de üstelik hile açacağız. Hem de Xhanger'ın final CSGO versiyonuyla arkadaşlar. Biliyorum özlediniz, elimizde Minecraft bıçağı alıyorduk, Vandal alıyorduk, Wolf Team'deki el vericiyi alıyorduk, Ultimate Legend'i alıyorduk. Her şeyi alıyorduk arkadaşlar. Bugün onları bir daha yapacağız. Aynısını konuşamıyorum ki ne. Aynılarını bir daha tekrar edeceğiz arkadaşlar. Öncelikle yüzüme biraz ışık vuracak. Bugün biraz gece kaldım, geç oldu. İşim gücüm vardı. O ışığı şey yapmak için de bir ışık ayarladım falan. Nasıl? Tamam. Yemek yanacak ama. Şşş, baksanıza gözüküyor mu? Arkadaşlar köri soslu tavuk yapıyoruz bugünkü menüde, yanacak bir yandan video çekerken aradan çıksın. Evet, kulaklığımı taktım arkadaşlar, tekrardan videodayız. Öncelikle CSGO'yu tekrardan nasıl açıyoruz? Bunun için arkadaşlar Steam uygulamasını açıyorsunuz. Kütüphanede ana sayfa kısmına tıklıyorsunuz. Counter Strike 2 olarak gözükecek, CSGO'yu ayrıca yapmıyorsunuz. Özellikler diyorsunuz arkadaşlar, betalara tıklayıp buradan CSGO Legacy, Legacy version of CSGO, yani final versiyonu, miras versiyonu demek. Onu indiriyoruz arkadaşlar. Yani tıklıyoruz, otomatikman iniyor zaten. 8-10 GB'lık bir şey iniyor. İndikten sonra arkadaşlar burada CS'yi açarken size iki tane buton çıkıyor. Diyor ki CS2'yi mi oynamak istiyorsunuz? CSGO'yu mu oynamak istiyorsunuz? Siz CS2'ye girerken CS2, Go'ya girerken Go'yu seçersiniz arkadaşlar. Go'ya girdim. Özlediniz mi? Geliyor. Ananı avradını be. Ananı avradını be. Map, aimbot Z. Çok özlemişim lan. Oğlum Chance var. SP var. Skin changer, ajan değiştirici. Kelebek sallıyorum. La bakın lan. Aa. Ses hoparlörden geliyor. Dur. Şöyle bir küçük bir parçayı alıyoruz. Üfleyip soğutup yiyeceğiz. Tadına bakacağız. Ses geliyor mu? Oğlum şuna baksanıza lan. Afiyetle yiyeceğim. Acıkan varsa hakkını helal etsin beyler. Arkadaşlar valla 1,5 yıl mı oldu CS2 çıkalı? İşte geçen yaz çıktı. 1,5 yıl neredeyse. Menüye falan gelin bakalım abi. Eski Xhanger, Ragebot, Triggerbot, Legitbot, Backtrack var oğlum. Aimbot nasıl çalışıyor acaba? Abi şuna baksana bak, sağa vuruyorum adam ölüyor. Hasar alıyor. Tertemiz. Eski aimbotlardan ne kaldı? Kim kaldı be? Recoil, Visuals. Şunu Türkçe'ye alalım be kardeşim. Hatırlıyorum hala. Üçüncü şahıs modu. Glove, Champs abi, Champs ya. Oğlum Primal vardı. Prime olmayan hesapları Prime yapıyorduk beyler bu butonla. Şimdi yok. Aspect Ratio, en çok bunu özlüyorum. Oyun 16'ya 9 iken oyunu 4'e 3 yapmanızı sağlıyor arkadaşlar, baksanıza. Bu gerçekten çok güzel bir özellikti. İnanılmaz güzel bir özellikti. Şunu biraz daha şöyle yapalım. Skin Changer. Bir de geliyor. Geliyor arkadaşlar, geliyor. Minecraft baltası.
K3TK Alsancak. Bir de orospu çocukları çalmasın diye üstüne xhanger yazmıştık. Lan oğlum vay amına koyayım. 2 yıl oldu beyler bunlara. 2 yıl. Kanalda hepsinin videosu var. Girin izleyin. Neyse bugün normal bıçaklarla oynayalım ve gelin arkadaşlar CSGO'nun topluluk sunucularına girip biraz da sohbet edelim anasını. Hep oyun mu oynayacağız birader? Bu arada videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Geçen videoda biraz abone olun dedim, abone oldunuz. Kainatın en yavaş büyüyen CS2 kanalı olan, hatta dünyanın en yavaş global kanalı olan her içerikte alicuts kanalına abone olarak siz de bana destek olabilirsiniz. Gelin şuradan bir sunucu bulalım buralardan. Abi ne kadar spor da yapsak ekmeksiz yenmiyor ya. Ekmeksiz olmuyor. Şu somun ekmek de var ya, çok gariban ama çok güzel ya. Chat size de bir gün yapayım lan. Gelin lan size de yapayım. Abone ol, yemek yapacağım. Oğlum her şey kola almadık aman akıyım. Kola da koyup geliyorum. Map açılırken kolamı da doldurdum beyler. Kola da içiyorum. Vallahi canınız çekmesin ha. Ananı sülaleni sikim, oyuna bak. Oyuna bak, Allah belanı versin. HVH sunucusuna girdik yanlışlıkla amına koyayım. Hadi bakalım. Deneyelim şansımızı. Ben Legit oynayacağım. Onlar HVH oynasınlar. Beyler yemek yiyordum ben. Az bir şey kaldı yemeğe. Kolamı da içiyorum. Uzun yıllardır yalnız yaşıyorum. Tek başıma yaşıyorum arkadaşlar. Hepinizin hayali olan o 1+1 ev, 2+1, bıcır bıcır manita, tavuk sote manita, bunlar o kadar da güzel değil arkadaşlar. Vallahi iyi yanları var, kötü yanları daha fazla. Yemeği ben yapıyorum. Donumu ben yıkıyorum. Lavabomu ben temizliyorum. Evi ben temizliyorum. Bir de yalnızım amına koyayım birader. Bunlar harbi HVH oynuyor birader. Yani oturup dalıyorsun böyle, konuşacak kimse yok. Şöyle böyle ya, o kadar da güzel değil, anlatabiliyor muyum? CSGO zaten bu çocuklar yüzünden bu hale geldi. O ben de bu videoyu yemek yemek için açmışım ha amına koyayım. İyi yemek yedik videoda. Orospu çocuğu. Hile. Yapar. Özlemişim. Anasını sikeyim, CSGO'yu özlemişim. Neyse babam işte tek yaşıyorum şimdi, her şeyimi kendim yapıyorum. Donumu kendim yıkıyorum, yemeğimi kendim yapıyorum. Bazen babamla konuşuyoruz. Babam şey diyor. Oğlum bu ne lan diyor. Orospu avrat gibi diyor, her şeyi diyor kendin yapıyorsun. Ne yapayım baba? Aç mı kalayım? Arkadaşlarıma yemek yapıyorum. Abi mi? Çok yakın arkadaşlarım var. Bunlara yemek yapıyorum. Bana utanmadan diyor ki kanka annenden daha güzel yemek yapmışsın. Yani bir artı bir evde yaşıyorsanız böyle oluyor beyler. Şu oyunu oynayak ya. Mevlana ayarı yapayım da bir. Tamam, Mevlana ayarı yaptım beyler, deneyelim. Bu çocuklarla biz nasıl başlayacağız bu çocuklar? Her neyse beyler. Bugünkü video bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. CSGO'da hala hile kullanılabildiğini gösterdim. Hala CSGO oynanılabildiğini gösterdim. Xhanger olarak CSGO'ya tekrar hileyi koyar mıyız diye bilmiyorum. Video like atın. Kanala abone olun. Hepinizi seviyorum. Ben yemek yemeye devam. Bay bay.